Sevgili dostlar, Türkiye'nin düşünce ve ifade özgürlüğü bakımından hangi noktada olduğunu biliyorsunuz. Ülkemizde gerçek manada gazetecilik yapabilen sayıları iki elin on parmağını geçmeyecek nitelikli arkadaşlarımız var. Ancak bunlar yargı tacizi altında maalesef mesleklerini icra edemeyecek duruma getiriliyorlar. Bu nedenle ben ve benim gibi yurt dışından yayın yapan özgür, cesur, bağımsız yayıncıların desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, videoları beğenmenizi ve altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Esenlikler diliyorum. Merhabalar sevgili dostlar. Yaklaşık 20 gün süren zorunlu bir ayrılıktan sonra yeniden karşınızdayım. Çok önemli bir gündemimiz var. Liderlerine sadakatleri, ülkelerine, milletlerine sadakatlerinden daha yüksek olan MHP'cilerin Alparslan Türkeş'in mezarının başında bölücübaşı bebek katiline kurucu önder demesinin bedelini ödedikleri önemli günlerden geçiyoruz. Geçtiğimiz günlerde bir kısa video yaparak Erzurum ve bölgesinde düzenlenen ilk toplantıda 9 il 86 ilçede 1000 kişiyi zor topladıklarını, daha doğrusu toplayamadıklarını yerel kaynaklardan aldığım bilgiye göre size aktarmıştım. Şimdi ikinci toplantı 17 milyon nüfuslu İstanbul'un da dahil olduğu Trakya bölgesini kapsayan genel bir toplantı yapıldı. 9 il yaklaşık 20 milyon nüfusa hitap eden bir toplantı olmasına rağmen toplam 36 toplantı salonunun kapasitesi 3000 olan İstanbul Bakırköy WoW Otel'de yapılan bir salon toplantısından bahsedeceğiz bugün sizlere. Yani büyük büyük billboardlar döşeyip bütün insanlara çağrılar yapıp bütün sivil toplum kurullarını, efendim ticaret odalarını, borsaları, şunları bunları davet edeceklerini söyleyen Milliyetçi Hareket Partisi yönetiminin neden böyle küçük bir salon tuttu ve o salonu niye doldurmadığı, dolduramadığı, çoluk çocukla doldurduğu sorularını da soracağız. Görsellerle desteklenmiş güzel bir yayın olacak. Yeniden söylüyorum. Kurucu önderleri Alparslan Türkeş'in mezarının başında eli kanlı cani örgüt PKK'nın, bebek katili örgüt PKK'nın tırnak içinde liderine kurucu önder diyen Devlet Bahçeli'nin bedelini ödediği günlerden geçiyoruz. Şimdi gelin anlatmaya başlayalım.
Ben bu konuyla ilgili Erzurum'la ilgili kısa videoyu yaptıktan sonra İstanbul toplantısının nasıl geçeceğini gerçekten merak etmiştim. En azından İstanbul'da bir açık hava mitingi yaparlar. Hani bugün Aydın'da Özgür Özel'in topladığı gibi bir kalabalık toplayamasalar da en azından onun onda biri kadar bir kalabalık toplarlar diye düşünmüştüm bu 20 ilde. Ancak Milliyetçi Hareket Partisi buna da güvenmemiş olacak ki bir salon toplantısını tercih etti ve 36 salonun toplam kapasitesi 3000 olan bir salonu tercih etti. Önce size bu salonun kapasitesiyle ilgili bilgi vereyim arkadaşlar. Bakın ChatGPT'ye sordum. Bakırköy İstanbul WoW Otel'in toplantı salonlarının kapasitesi nedir diye. ChatGPT'nin verdiği yanıt, tesiste toplam 34 tane toplantı salonu var. Bunların kapasitesinin 3000 kişi olduğu söyleniyor. Arkadaşlar biz varsayalım ki Milliyetçi Hareket Partisi çok büyük bir organizasyonla her tarafa efendim ekranlar koyarak falan bütün salonları tahsis etti, kirasını ödedi. Toplam 3000 kişi. Full doldurduğunu varsaysak 3000 kişi. Gelelim bu konuyla ilgili haber konusuna. Sevgili arkadaşlar, bu yayını yapmak adına aslında ben bu yayını dün çekecektim. Fakat bilgi aradım, yok. Facebook'taki insanlara yazdım. Hani bu konuyla ilgili bilgisi olan var mı? Toplantı yapıldı mı, yapılmadı mı? Çünkü arıyorsun, haber kaynaklarında haber yok. Google'a yazıyorsun, haber yok. YouTube'a yazıyorsun, haber yok. Ya kardeşim, siz övünülecek bir iş yaptıysanız neden bunu servis etmiyorsunuz? Yok saklı gizli bir iş yapıyorsanız niye billboard panolarıyla bunları duyuruyorsunuz? Gelin şimdi Google, YouTube'la başlayalım. Bakın arkadaşlar, YouTube'a Milliyetçi Hareket Partisi yani MHP İstanbul toplantı diye yazdım. İlk gelen kayıt 2 yıl önceki kayıt. Bakın. Bunu geçelim arkadaşlar. Aşağıdaki MHP İl Başkanlığı'nı gözünüzün önünde bulundurun. İkinci kayıt, bakın bu onun altındaki kayıt. Ne diyor? 9 yıl önce. Bunu da aklınızda tutun. Burada ne diyor arkadaşlar? 13 yıl önce. Yani Milliyetçi Hareket Partisi bir toplantı yapıyor. Geldik Google'a. Milliyetçi Hareket Partisi toplantısı dedim. Bakın. 13 Şubat 2024 tarihinden bahsediyor. Onun altındaki Instagram hesabı duyurusu ise bu yapılan toplantının Haziran'da yanlış hatırlamıyorsam 1 Ağustos'ta, pardon 11 Ağustos'ta duyurusunu yapmışlar. Instagram'dan böyle bir toplantı yapacağız diye duyurusunu yapmışlar. Yani Google'da da yok. Geçelim bunu da.
Salon toplantısını gösterdik. Şimdi bu konuyla ilgili bir haber var arkadaşlar. Bakın. Haziran ayında yapılmış bu haber arkadaşlar. Haziran ayında Milliyetçi Hareket Partisi bunu ilk duyurduğunda hatırlayacaksınız. Ben bu 9 bölge nereden çıktı kardeşim? Türkiye'yi eyaletlere mi bölüyorsunuz demiştim. Yani bunun tamam 9 ışığa atıf olduğunu düşünelim. Fakat bunun dillendirilmesi bile tehlikeli bir şey. Kardeşim bunu 9 bölge diye niye açıklıyorsun? Biz Türkiye genelinde 9 tane toplantı yapacağız deyin. 9 bölge dediğinizde bakın bunu unutmayın. Bu Türkiye bölünecek büyük ihtimalle ve 9 bölgeye bölünecek. O zaman bunun işaret fişeğini de burada görmüş olacağız. Bugün yavşak bir tane siyasetçinin Medyascope'da yaptığı programda şöyle bir şey söylüyor. Diyor ki Türkiye'li kavramını kullanan ilk Atatürk'tür diyor. Bunu da diyor Nutuk'ta bilmem ne. Ya kardeşim çevirisi hatası mıdır? Osmanlıcadan çevriliyor bu biliyorsunuz. Çeviri hatası mıdır? Başka bir şey midir? Dil sürüşmesi midir? Şudur budur. Yani Atatürk'ün Türkiye'li diye bir kavramı kullanmadığını, Türk kimliğini çok önemsediğini biliyoruz. Şimdi bir tane adam böyle bir şeyi bulur, önünüze koyar. Şimdi gelecekte 9 bölgeye denildiğinde 9 bölgeyi kim söylemişti? Devlet Bahçeli söylemişti. Kardeşim senin en milliyetçi liderin 9 bölge demişti diyecekler belki de. Bilmiyoruz ki. Evet. Şimdi bu 9 bölgede nasıl toplantılar yapacaklarmış arkadaşlar? Bakın. Merkez Yönetim Kurulu, Merkez Disiplin Kurulu, il yöneticileri, ilçe yöneticileri, ticaret ve sanayi odaları, ziraat odaları, esnaf ve sanatkar odaları, meslek birlikleri, sendikalar, sivil toplum kuruluşları, dernekler, vakıflar, şehit ve gazi dernekleri, muhtarlar, yerel yöneticiler ve vatandaşlarımız davet edilecek deniyor. Şimdi bu bütün davetler yapılmış arkadaşlar. Vatandaşlar da biliyorsunuz billboard panolarıyla davet edildi. Hemen onu da size göstereyim. Bakın. Şimdi bu böyle açık, halka açık bir toplantıysa insanlar niye gelmedi bu toplantılara? Değilse niye böyle bir reklam verdiniz? Niye böyle bir ilan verdiniz? Zaten açıklamanızda da vatandaşa açık olacağını söylüyorsunuz. Şimdi bu durumda şunu sormak bizim hakkımız değil mi arkadaşlar? Siz 120'nin üzerinde ilçe, İstanbul başta olmak üzere, 9 il yine İstanbul başta olmak üzere bütün Trakya'yı kapsayan toplamda 20 milyon nüfusa hitap eden bir toplantı yapıyorsunuz.
Bu toplantıya miting havasında ya da bir salonu dolduramayacağınızdan emin olduğunuz için spor salonunu filan bir lüks otel kiralıyorsunuz. AKP'li birinin otelini kiralıyorsunuz. Bütün toplantı salonlarının kapasitesi 3000 olan bir oteli kiralıyorsunuz. Orada böyle bir toplantı yapıyorsunuz. Şimdi o toplantıda en önemli, en öne çıkan şey bugün ben bu konuyla ilgili YouTube'da, Google'da filan her türlü haberi taradım. 2 gündür tarıyorum. Dün yapamadım. Bugün dedim daha sağlıklı bir takım bilgilere ulaşayım. İnanmayacaksınız arkadaşlar. Ülkü Ocakları'nın gelmiş geçmiş en karizmatik genel başkanlarından Azmi Karamahmutoğlu İstanbul'da yaşadığı için aynı zamanda da Karadeniz'de olduğu için ona yazdım. Ya dedim bu toplantıyla ilgili bilgin var mı? Ne toplantısı diye sormuş bana. <laughs> Yani İstanbul'da MHP'nin yaptığı toplantı filan dedim. Gülmüş yani, haberi yok. Azmi Karamahmutoğlu'nun bile haberi yok böyle bir toplantıdan. Demek istediğim bu kadar önemli, önem atfettiğiniz bir toplantıyı yapıyorsunuz. Hiç kimsenin haberi yok. Ya kardeşim, utanılmayacak bir iş yaptıysanız niye insanlarla paylaşıyorsunuz? Utanılacak bir iş yaptıysanız niye utanılacak iş yapıyorsunuz? Niye bu işleri halkın istemediği, tabanınızın istemediği, sonucunun iyiye gitmeyeceğini hepimizin bildiği işleri yapmaya devam ediyorsunuz? Bakın toplantıda Fethi Yıldız Efendi bir cevher yumurtluyor. Hemen size Fethi Yıldız'ın konuşmasını dinleteyim.
Hiç kimse anayasanın ilk 4 maddesini, 42. maddesini, 66. maddesinde izah edilen millet tarifini, vatandaşlık tarifinin değiştireceğimizi düşünmesin. Bunlar bizim kırmızı çizgilerimizdir. Bu maddeler emin olun hiçbir zeminde tartışma konusu olmaz.
Bakın tıpkı lideri Devlet Bahçeli gibi alkışı görünce coşuyor, olmaz diye bağırıyor arkadaş. Ya Fethi Yıldız, hani sen inanılacak bir karakter değilsin ama diyelim ki bütün iyi niyetlimizle sana inanalım dedik. Şu konuşmayı nereye koyacaksınız kardeşim?
Hiçbir namuslu ve şahsiyet sahibi ülküdaşım PKK'yla, HDP'yle, Türkiye kefan biçmek için fırsat kollayan alçaklarla yan yana gelemez, aynı hizada bulunamaz.
Bu avuçları yarılırcasına alkışlayan insanların içerisinde sen de varsın Fethi Yıldız. Şimdi bunu alkışladıysanız bugün komisyonda kimlerle yan yanasınız? HDP'lilerle, Demlilerle yan yana değil misiniz? 17-25'te siz hırsızlık yaptınız. 17-25 haftasını biz hırsızlıkla mücadele haftası olarak kutlayacağız dediğiniz AKP ile yan yana değil misiniz? Sizin hepinize alayınızı Haliç'e dolduracağız. Türkiye'nin bütün deterjanlarını üzerine dökeceğiz. Siz ancak öyle temizlenirsiniz dediğiniz AKP'li yan yana değil misiniz orada? Şimdi arkadaşlar bu komisyon konusuna daha sonra çok derin bir şekilde geleceğiz. İlk videoyu çok fazla uzatmak istemiyorum. Maalesef insanların videoyu izleme süresi kısıtlı oluyor ve bana çok uzun videolar çekmemem konusunda da eleştiriler geliyor. Bugünlük bu kadar yeterli olsun. Yeniden hatırlatayım. Özür dilerim, pardon. Bu Erzurum'la ilgili bir hatırlatma yapacaktım. Erzurum. Bakın arkadaşlar. Erzurum'la ilgili bir video yaptım. Kısa video yaptım. Nasıl kepaze olduklarını anlattım. 86 ilçe 9 ilde 1000 kişilik salonu nasıl dolduramadıklarını. Şimdi ben Erzurum'dan bir dostumu aradım. Bana dedi ki ya Bekir Bey biz dedi Ülkü Ocakları olarak toplantılarımızı o salonda yapardık. En büyük sorunumuz salonun küçük olmasıydı. Salon 1500 kişilikti. Biz en az 3000 kişi topladığımız için salon kesinlikle yetmezdi. Rezil olurduk demişti. Şimdi 1500 kişilik salona 1000 kişiyi zor toplamışlar. 86 ilçe 9 ilden. Bunun içerisinde Trabzon var, Erzurum var, büyük iller var yani. Şimdi orada yaşanılan rezaletin iki misli İstanbul toplantısında yaşanmış oldu. Bakın arkadaşlar bu konuyla ilgili yaptığım video sadece Facebook'ta 909 bin kişi tarafından izlenmiş. Yani 1 milyon kişi tarafından izlenmiş. Ya ben sıradan bir adamım kardeşim. Benim bir reklam bütçem yok, tanıtımım yok, şunum yok, bunum yok. Benim bu konuyla ilgili yaptığım video TikTok, Instagram, şudur budur bütün mecraları toplarsanız 2 milyon insan tarafından izlenmiş. Ya siz şu yaptığınız toplantıyı kaç kişiye ulaştırabildiniz? Bana bir açıklayın bunu ya. Nasıl yönetiyorsunuz bu partiyi kardeşim? Bu ülkeyi yönetmeye nasıl talip olabiliyorsunuz? Bu beceriksizlikle, bu liyakatsızlıkla.
Öte yandan bugün o Fethi Yıldız'la Celal Adan'ın yan yana bir fotoğrafını koydum. Facebook'ta paylaştım. Ya hakikaten bu ülkenin, yani sizin buna layık olduğunuza ben inanıyorum. Siz buna layıksınız. Onları halen bütün kusurlarına, bütün ihanetlerine rağmen alkışlıyorsunuz, olumluyorsunuz ve siz bunu hak ediyorsunuz. Ancak bu toplum bunu hak etmiyor kardeşim. Bu millet, bu ülke bunu hak etmiyor. Siz liderine sadakati, ülkesine ve milletine sadakatinden daha yüksek, alçak insanlarsınız. Sevgili dostlar, Türkiye'nin düşünce ve ifade özgürlüğü bakımından hangi noktada olduğunu biliyorsunuz. Ülkemizde gerçek manada gazetecilik yapabilen sayıları iki elin on parmağını geçmeyecek nitelikli arkadaşlarımız var. Ancak bunlar yargı tacizi altında maalesef mesleklerini icra edemeyecek duruma getiriliyorlar. Bu nedenle ben ve benim gibi yurt dışından yayın yapan özgür, cesur, bağımsız yayıncıların desteklenmesi gerektiğine inanıyorum. Bu nedenle kanalıma abone olmanızı, bildirim zilini açmanızı, videoları beğenmenizi ve altına yorum yazmanızı rica ediyorum. Esenlikler diliyorum.